Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bugün küçük bir misafirimiz var, motora gelecek. El sallayalım babaya. Gel bakalım, nereye biniyorsun sen? Hadi bakalım. İyi miyiz? Hadi bakalım. Hazır mısın? Hadi. <laughs> Dedim oğlum ya, evlat gibisi yok ya. Sarı kafam benim. Kilo X-Pulse iki yüz. Oradan geçersin ya. Apache'ye bak. Bu taksici buradan sağda olabilir. Derken ama adam sinyalini verdi. Biz gene şuradan mı girsek ya hiç? Trafikte sağa sol yapmadan. İleriden pıt pıt dalarız. Eyvallah. Ben orada çıkmayacaktım. Baktım adam duruyor. Yavaşlıyor yani, arkanın da trafiğini kesiyor. Ondan atladım. Çıkmak zorunda kaldım. O arkadaş bana yol vereceğim diye. <clears throat> Arkayı kesmesin diye. Abi C S'i görünce var ya, nasıl öbür şeride geçiyorlar resmen yol açacağım diye. Çakarları makarları var fena. Hadi be dayı gitsen de diyor. Arabayı geçerken sallanıyor ya keyfine. Bakmaz o, girdikten sonra bakar o. Niye? Çünkü o Fiat Fiorino. Bu nasıl küçücük bir araba? Ha, Yuki e, elektrikli. Aa, şu an çok büyük bir yanlış yaptım. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Yanlışlıkla daldık. Oradan biri pat diye sağa girebilirdi. En sağdan en sola köprü, köprü çıkışı diye. Birine de fazla kilitlenmemek lazım yolda. Çok rüzgar var bu sabah. Yolda bakıyorum birçok sürücüye. Motosiklet kullanıcısına, sürücüsüne. Abi kask yok, eldiven yok, mont yok. Bilmiyorum, ben mi çok tribe giriyorum bunları illa takacağız edeceğiz. Olsun mu olsun diye. Onlar mı çok gevşek? Ben mi çok kasıyorum? Bilemiyorum ya.
Abi bu kadar mı değersiz canın ya? Allah korusun şöyle dönerken kayıp düşsen kafanı koysan var ya. Karpuz gibi yarılır ya. Adana karpuzu gibi yarılır kafan. Bu kadar mı değersiz canınız? Terliyoruz terliyoruz. La bırak ter kokayım bütün gün ya. Leş gibi kokuyor desinler. Turizm polisi. Haydi Allah'a emanet arkadaşlar. Hayırlı işleriniz olsun.